Güzel bir tevafuk oldu. Bediüzzaman Hazretleri biliyorsunuz birçok anlamda itikadi meselelerin üzerinde duruyor. Yani imana ait meselelerin üzerinde duruyor. Neden? Çünkü dinsizler inançsızlıklarını insanlara ikna etmek, anlatmak için türlü türlü aldatma ve hilelere başvuruyorlar. Bunların içerisinde de en çok yaptıkları şeylerden bir tanesi insanların zihninde şüphe uyandırmak. Yani bir Müslümana şüphe atıyor, vesvese şeytanın yaptığı gibi ona sorular soruyor. Soru soruyor ve o Müslümanın kafasını karıştırıp inanmış olduğu o hakikate karşı bir şüphe meydana çıkmasına vesile olmaya çalışıyorlar. Bu durumda Bediüzzaman Hazretleri de bu zamana kadar, kendi dönemine kadar bütün İslamiyet'le alakalı birikmiş, dikkat edin buna, birikmiş bütün İslami sorulara, dinsizlerin, materyalistlerin, ateistlerin hepsinin bu zamana kadar sordukları ve aklen bir izah ve cevabı tam olarak alamadıkları o bütün soruların hepsini Risale-i Nur içerisinde cevaplandırmış. Bunlardan bir tanesi belki sizin de aklınıza gelmiştir böyle bir okuyacağım zaman, belki de bir dinsizin veya da bir inançsızın böyle bir sorusuyla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Okuyacağım yer şu konuyla alakalı. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biz ziyaretlerine gidiyoruz değil mi? Sakalı Şerif. Hatırlarsanız buraya da gelmişti. Şimdi sakalı şeriflerden bakıyorsunuz, orada var, bu camide var, şurada var, burada var, her yerde var. Doğru değil mi? İşte mesele bu. Bu meseleyi de bazı dinsizler, bazı insanlar, bazı Müslümanların da akıllarına şüphe olarak gelebilir. Abi bu neyin nesi, bu kadar saç nereden çıktı? Binlerce saç var. Nasıl oldu bu olay denilebilir. Çünkü bunun hadislerle, senetlerle aktarılmış olması lazım. Bu meselede insanların zihninde bir şüphe oluşturmasın diye Bediüzzaman Hazretleri talebelerinin arasında konuştuğu bu mevzunun açıklığını getiriyor. Meselenin hakikatini izah ediyor. Neymiş bakalım. Bismihi Sübhanehu. Bugün Re'fet Bey'in bir mektubunu aldım. Lihye-i Şerife hakkındaki suali münasebetiyle diyorum ki, hadisçe sabittir ki, hadis-i şeriflerde sabittir ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın lihye-i saadetinden düşen saçların taneleri mahduttur, sınırlıdır. otuz kırk tane veya elli altmış tane gibi az bir miktarda iken, hadisçe belirtilen miktar kaç taneymiş? Dikkat edin bakın buna. otuz, kırk veya elli tane. Hadisçe sabit olan bu. Başındaki saçları. Hadiste sabit.
Az bir miktarda iken binler yerde lihye-i saadetin saçları bulunması beni bir zaman çok düşündürdü. O vakit hatırıma gelmiş ki lihye-i saadet yalnız lihye-i şerifin saçlarından ibaret değil. Belki reis-i mübarekenin mübarek başının tıraş oldukça hiçbir şeyini kaybetmeyen sahabeler sakalı. O nurlu ve mübarek ve daima yaşayacak saçları muhafaza etmişler. Onlar binlerdir. Değil mi? Saçları var, sakalı var. Dikkat edin. Şimdiki mevcuda müsavi gelebilirler, denk gelirler. Yine o vakit hatırıma geldi ki, şimdi ikinci boyut. Hadi birincisi anladık. Çokluğun nedeni neymiş? Sadece değil mi? Sakalı şerif değil, saçları da var, sakalları da. Böyle komple düşünürsek o zaman bu sayıya denk geliyor. Ama ikinci bir boyutu daha var ki bence bu bir keşif. Bakın ikinci boyutu neymiş? Yine o vakit hatırıma geldi ki acaba her camide bulunan sened-i sahih ile bu saç Hazreti Risalet'in saçı olduğu sabit midir ki? Yani kesin midir ki Allah Resulü'nün saçı olduğu, ona karşı ziyaret makbul olsun. Birden hatıra geldi ki o saçların ziyareti vesiledir. Şimdi biz niye ziyaret ediyoruz? Şimdi gördüğünüz zaman bir şey değişmiyor ki. Baktık ne oldu? Hiç. Ama bir vesile. Peki neye vesile? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a karşı salavat getirmeye sebep ve bir hürmet ve bir muhabbete medardır. Bir muhabbete ve sevgiye sebep oluyor. Vesilelik ciheti o şeyin zatına bakmaz, vesilelik cihetine bakar. Neticede elde edilmesi gereken sonuç nedir o ziyarette?
Salavat.
Salavat. Başka?
Muhabbet.
Peygamberimize bir muhabbet, değil mi? Bir sevginin oluşması. Peki buna vesile oluyor mu?
Oluyor.
Onun için eğer bir saç hakiki olarak lihye-i saadetten olmazsa, madem zahir hale göre öyle telakki edilmiş ve o vesilelik vazifesini yapıyor ve hürmete ve teveccühe ve salavata vesile oluyor. Burası anlaşıldı mı? Peki ikinci kısım. Kat'i senet ile o saçın zatını teşhis ve tayin lazım değildir.
Yalnız aksine kat'i, kesin delil olmasın yeter. Yani kesin bir delil var ki bu Allah Resulü'nün saçı değil, değil mi? O zaman tamam. Ama böyle bir şey yok. O zaman hangi cihetine bakılır? Zatına değil, vesilelik cihetine bakılır. Çünkü telakkiyat-ı amme, halkın kabulü, kabulü ümmet bir nevi hüccet hükmüne geçer. Bazı ehli takva böyle işlerde, bazı takva zatlar var. Ya takva veya ihtiyat veya azimet noktasında ilişseler de hususi ilişirler. Bid'a da deseler neymiş? Bid'ayı hasene nev'inde dahildir. Mesela bid'a İslamiyet'e sonradan konulan şeyler. Hatta bid'a-i hasene daha net aklınızda kalsın diye aktarayım. Mesela biz teravih namazı kılıyoruz, değil mi? Teravih namazının biliyorsunuz Allah Resulü'nün zamanında uygulanma metodu farklı. Sonradan halifeler zamanındaki uygulamalar farklı. Peki teravih namazında toplu olarak cemaatle kılınma hadisesi Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında oluyor bir yanlışım yoksa. Bir sahabenin o toplu olarak teravih kıldıklarını görüyor, onlara kıldıklarını görüyor ve bu ne güzel bir bid'a, bid'a-i hasene diyor. Yani ne demek? Evet, sonradan olmuş, sonradan çıkartılmış ama güzel ve dine uygun olmasından kaynaklı olarak Hazreti Ömer radıyallahu anh bu ne güzel bir bid'a-i hasene diyor. İşte bunun gibi üstadımız da ne diyor? Bid'a da deseler bid'a-i hasene nevinde dahildir. Çünkü vesile-i salavattır. Refet Bey mektubunda diyor, bu mesele ihvanlar, kardeşler arasında medar münakaşa olmuş. Çok tartışmışlar. Yine bir düstur daha veriyor Üstad Hazretleri. Kardeşlerime tavsiye ediyorum ki, bizim için önemli bir düstur. İnşikaka ve iftiraka sebebiyet veren, yani ayrılıklara, birbirine zıt düşmeye, kavgalara sebebiyet veren münakaşa etmesinler. Biz bir meseleyi yaparken hemen niye tutuşuyoruz? Münakaşaya tutuşuyoruz. Ama böyle yapmak doğru değil. Yalnız müdavele-i efkar, fikir, karşılıklı fikir alışverişi suretinde nizasız, kavgasız bir mübahaseye alışsınlar. Bizim de burada niye öğrendik bu en son cümlelerle? Demek ki İslami konularda böyle kavga suretinde, münakaşa suretinde bahsetmek doğru değil. Hatta bunu üstadımız bir mektupta da şöyle ifade ediyor.
İmani meseleleri medar münakaşa suretinde bahsetmek caiz değildir. Demek ki burada bir konu hakkında konuşurken çok önemli bir kayde, haklı çıkmaya çalışmayacağız.
Çalışmayacak.
Neye çalışacağız? Hakkın ortaya çıkmasına çalışacağız. Bazen hak düşmanımızın elinde de olabilir. Biz gerçekten hakperestsek, öyleyse onun elinde de, düşman elinde hak görsek, evet kardeşim senin söylediğin haktır demeye alışacağız. Çünkü hak haktır. Kimin elinde olup olmadığı önemli değil. Bir çay içelim o zaman.